Merhaba millet, Turkuaz Channel'a tekrardan hoş geldiniz. Oyun acayip kasıyor, sikeceğim. Fuck you, fuck, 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 fuck. Neyse, yeni bir seriyle karşınızdayız. Dead Island. Hops. Normal online bir oyun ama çok çok güzel, çok değil.
Another supply run, friends. We're here to bring in the goods.
Oyun kasıyor, ananı sikerim bak, kasma.
Go.
Donuna sıçarım bak. Ağzına balgam atarım, kasma, oç. Kasma lan. Oyun tamamen basit. Yani basit dedim de oynayışı basit, öyle diyeyim. Oğlum bu ne kasış lan, ananın amı. Göt. Kapıyı tekmeliyor. Ha gayret kıracağız. Kır. Kapıyı kırana kadar ben mouse'u kıracağım, ayrı konu da. Gel gel gel. Tez ol gel. Kafanı oduna vururum yemin ediyorum. Gel gel gel. Ve oyunu şöyle kısaca tanıtayım. Oyunda karakterleriniz oluyor yani bir nevi LoL'a benzer ama çok fazla karakter yok. 4 tane karakter var. Bir şu benim gördüğüm Ayı Boğan amcamız var. Bir de şu abimiz var. Ablamız 2 tane de var. Tabi abla yok bu oyunda. Bu mu? Bu ne lan? Aa, özel karakter. Evet şöyle de iki, yok 6 tane var. Evet evet. 6 tane var. 4 tane normal karakter ve 6 tane de 2 tane de 6 tane 2 tane de özel karakterler var. Bir de 4 karakterin. Ha bir de şu ablamız var işte. Hız ninja gibi. Bir de bir tane daha ablamız var. O da can veriyor. Tak çık çık tak çık çık. Başka evet, o işte dediğim gibi 4 karakterin, lan bir siktir git, bir şey anlatıyor şurada terbiyesizler. Evet o 4 karakterin de ay amına yerinde dur, geri zekalı. O 4 karakterin de mutantları var. Yani üst seviyeler kademe kademe en son mutant. Onlar da satın alıyorsunuz zaten. İsterseniz direkt biriktirir satın alırsınız ya da oynayarak satın alırsınız. Ki ben oynayarak satın almayı tavsiye ediyorum çünkü dandik bir karakterle oynamak gerçekten çok gıcık oluyor. İlk başta ben öyle bir hataya düştüm ama ben sonra bunu aldım. Gene zarara düştüm. Siz düşmeyin. Direkt bunu alın derim. Ki bu güzel. Yani seksi. Baksanıza şurada. Ayı boğan bir fikri var. Ayı boğan amcamız. İşte bir de şu küçük little little bitchler. Oyun anasının şeyi gibi kasıyor. Yap. Bilgisayar. Boç. Ananı sikim. Şeyin, telefonun kabı düştü lan. Neyse. Kasaya vurdum, telefon kabı düşüyor. Ne diyecektim? Ha, şu küçük bosslar var işte dediğim gibi özel.
Bir Left 4'te 2 Spitter, Smoker, Boomer. Bu sanırım, evet Boomer'dı. Onlar gibi karakterler var yani. Üretmişler. Bir tanesi çekiyor falan filan işte Smoker'dan almış. Ama şekli şemal tabi hiç alakasız yani. O yönden şey Left 4'e benzememiş yani. Left 4 özentisi demesinler. O yönden benzemiş. Sadece özellik olarak biraz benzemiş ki hatta aynısı. Şu amcamız Hunter bir nevi yani. Şöyle üzerine atlıyor adamı. Tabi bu Hunter gibi kolay ölmüyor iki mermiyle. Ha bir de modlu Minecraft'ın serisi de gelecek. Mod arıyorum. Face'de paylaştım. Arkadaşımız şu Splinter adam çekiyor. Arkadaşımızın biri sağ olsun. Modları söyledi. Onları en kısa zamanda bulup Modlu Survival'ın serisi. Oha ananı sikeyim, ne oluyor? Modlu Survival'ın serisi de gelecek. Yani Minecraft bitmeyecek. Ananı sikerim bak, boşa skill atma. Senin kafanı odun geçirir pezevenk. Aşağı git. Yıkan biraz. Terbiyesiz. Pasaklı pasaklı gelmiş buraya. Amca! Senin tipini sikeyim Japon pezevengi. Konnichiwa. Sen ölüyor musun? Ölmüyor, tamam. Ve neredeyse bütün modlar yani oyun tek bir haritadan değil, bayrak ele geçirme falan var. Bir de 15. seviyeye geldiğinizde orayı bir tane daha map açılıyor ama oraya ben de oynamadım çünkü 15. seviyeye gelmedim. Şu anda ben 4 mü 6 mı ne bilmiyorum, bir 5 level var mı yani ve oyun içi level'larımız da var. Yani şu sizin ana level'ınız olmuyor. Ana level'ınız lobby'de yazıyor. Zaten gördüğünüzde girdiğinizde görürsünüz. Gördüğünüzde gelirsiniz değil. Ücretsiz bir oyun, tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. İyi sarıyor yani. Ve işte şu checkpointlere falan geldiğinizde can basmayın çünkü checkpoint'e geldiğinizde canınız zaten en dipteyse bile konuşamadım, konuşma özürlü oldum. En dipteyse bile doluyor. Şu da işte Boomer tipli Spitter, öyle diyeyim. Tükürüyor. Boomer size çekiyor galiba. Evet çekiyor. Ama bu da tükürüyor. Şu amcamız, evet bakın bir üst modeli de bu. Bunun bir üst modeli, bir alt modeli böyle değil. Değişik, daha değişik. Bu amca bunu almış. Ve ha şunu da söyleyeyim, karakterleri üst seviye aldığınızda skill farklı oluyor ve damage farklı oluyor. Yani üst modeller daha iyidir, öyle diyeyim. Zaten adamdan gerizekalı değil, damage'i fazla olan Ubisoft. Biraz öyle mantık olacak. Ya oyun anasının şeyi gibi kasıyor. Neyse böyle bu bölümde. Lan çekme oç. Al bunu da çek. Amca yardım etseniz. Eyvallah. Eyvallah. Şulah. Allah belanı, alttan kaçtı. Bacak arası şov yaptı pezevenk, yemin ediyorum. Okey. Ha şöyle tap yaptığınızda da kill sayınız görünüyor. Şöyle 58. Ay Allah, en fakiri benim neredeyse. Konuşarak oynamıyor biliyor musunuz? Normalde ben hiç böyle ikinci olmam, hep birincilik bende. Ha ha ha. Ego. Ego time.
Siktir git lan. Sağ. Vurayım mı bir daha? Ha? Vurayım mı? Vurayım mı? O ne lan, elektrik şey oldu. Abi oyun anası vallahi billahi çok kötü kasıyor ya. Normalde böyle kasmıyor. Kusura bakmayın da. Vallahi çok kötü kasıyor he. O tip ne la? Ha, üzerine atlıyormuş, ben dedim Allah. Omuzundan göz mü çıkmış? Amca! Öldü. Dayı! La la la. Şöyle düşünüyorum. Anthony'nin serisinin bitirmeyip de acaba solo hem solo hem o ne lan, ne oldu? Şey olarak mı çeksek? Server falan bulsam serverlara mı girsem diye düşünüyorum ki server'a girince ama çok zor olur ya. İyi action falan yaşarız. Yani action çok fazla olur. Action. Niye action? Bir ara action o kadar çok kullanıyordum ki ama action'a normal şeyini unuttum. La la. Vala. Va. Va. Adamı delirtmeyin. Ha şöyle altta skill'ler var. Şunu göstermeyeyim ya. Boss'a gelince gösteririz. Bunda bosslar falan var. Aa, canım azaldı. Crossfire oynayabilir böyle zombileri falan. Zombi modu vardı galiba Crossfire'ın da. Evet vardı. Bölüm vardı hatta, böyle zombiler geliyor, mekanik böyle. Değişik değişik bosslar vardı zombiler öldürdükten sonra. En sonunda zombiler geliyordu. Crossfire oynayan bilir zaten. Anlamıştır beni. Ben anlamıştır Crossfire oynayan. Sesim değişik geliyor olabilir. Burnum tıkalı. Nedense bilmiyorum. Hasta olacağım herhalde. Burnum tıkalı. Yaz günü hasta olacağım. O kadar cenabetlik bulaştı amına koyayım. Ya bir siktir amına koyayım. Gel. Ha, ölmüş lan. Ay bu ne? Bak bak, yeni gördüm bunu. Yapışmış. Ha şöyle bir alt bosslar var. Alt boss neyse artık. Yani boss'tan gelmeden önce bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Sizin şansınız zaten. Bizim de kaderimize göstermiş. Ananı sikeyim. Ya ne kadar pisliksiniz ya. Vallahi çok pislik bir şey oldu ya. Ey. Öl. Bende. Daha, aa, bende değilmiş. Şu pezevenk benden çaldı. Hırkız. Boss'a yaklaşıyoruz. Ok. Ok. Ok my dildo. Ok my dildo. Evet, ok my dildo. İngilizce işte. Anam tecavüz ediyorlar. Vola. Tamam, kırın lan kapıyı. Kapının amına koydum. Okey, gideriz. Gideriz. Okey, gideriz, evet. Oyunun sesi çok fazla geliyordur. O yüzden sesi biraz daha kısmam lazım. Apply. Böyle iyidir. Ulan boss'a geldik ama daha yeni kısıyorum. Evet şöyle piç bosslarımız var. Gel amca. Şöyle ulti. Flah 314. Hayır. Arkadan biri bağırdı duydunuz inşallah. Ya da duymamış olun. Çok iğrençti. Kalp dayanmaz.
La lan beni çekme sikerim, beni çekme sikerim, beni çekme sikerim. Beni çekme amını damını sikerim. Amcam. Ya biz tamam tamam, silah çek, silah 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 iyidir. Silah daima iyidir, silah. La la. Götünden vururum seni. Vallahi götünden vururum. Ana baş gel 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 gel, çek çek buraya çek gel orospu çocuğu. Oh yeah. Oh yeah. Evet, şu boss'a geldiğinizde şu tüpler var. Tüplere yani size dil atacak böyle panik atacak yani. Tüplerin yanına gidin, tüpleri çeksin ki bayılsın. Şöyle yavaşlatıp size suya gidip temizleyebilirsiniz. Zaten gösterir zaten, benim anlatmam niye gerek var ki şöyle. Kırmızı ok falan gösteriyor. Şöyle balgam atıp sizi dondurabilir. Pezevenk, tam pezevenk bir karakter ya. Yere sevişiyor mu yerle anlamadım ki. Ah. Ya can dolduruyoruz bir git Allah'ını seviyorsan bir git, can dolduruyor şurada. Ey pislik. Of, bok yolunda öldü adam yemin ediyorum. Bana mı? Bana mı? Bana ben niye? Neden ben? Niye ben? Neden ben? Aa, adam öldü lan. Yazık la, adam öldü amına. Yazık. Lan ben tek tek ben kalmam. Ha okey, tek ben kalmam. Korudum lan sizi. Yardım edin. Help me. Help me. Don't touch me son of a bitch. Okey. Ya Allah'ını seviyorsan bir iç. Ah, kanser. Bırak bırak, tecavüze uğruyorum. Lan biri de yardım etmiyor. Ne kadar nankör pezevenksiniz siz ya. Lan yardım edin lan. Evet geberdim amına, tamam etme, vazgeçtim etme, Allah belanı ya, etme tamam. Zombi öleceğim yemin ediyorum ya. Al öldük. Bak gibi öldük. Geberin pislikler. Yardım. Help. Var mı gönüllü? Bir hayırsever arkadaşımız. Allah rız... Aha vuruyor lan. Yok ben değilmişim amına koyayım. Ben ölüyor. Aha kaldırıyor biri. Kaldır. Eyvallah hocam. Uy. Ay. Aha başladım. Ah geldim geldim. I'm back. Ananı sikeyim. Hello. Gel. Gel. Ay tükürecek bu. Tükürecek. Odaya baskın yedim az önce. Galiba bakayım. Evet baskın yemişim. Oh. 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 Hello. Aa bana panik atacak. Oh, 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 vurma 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 amca. Hello. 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 Ya gene mi tükürdün? Bir yardım. Bir yardım. Var mı yardım? Yok tamam. Yok yardım. Bok yardım. Yok yardım. Hayırsever pezevenktir.
Ay öldü lan direkt. Ana. Direkt öldü amına kodumun geri zekalısı. Oğlum. Tamam. Sen hazır şey olmuşken. Amca ben seni kaldırırım dur. Dur sen, ben seni inat ettim. Oh. <clears throat> Öldük. Tekrar bak. Ha evet, oyunun şöyle bir iyi yanı da var. Öldüğünüzde tamam etmiyor. Yani checkpoint olan yerde tekrardan başlıyor ki ve boss'un canı yenilenmiyor. O da var çünkü kanser olurdum eğer dipte kalsaydı. Direkt yani. O yönü. <laughs> Öyle çok iyi, çok. Çok. Amcam. Senin kafanı. Ya ona atıyorum, bana niye değiyor? Benim günahım ne? Aha dur. Geldi. Ya burada karışamıyorum arada sikim. Hayır. Amca. Sikin anasının amına. Uuu. Seks. Vallahi seks. Oha eridi lan. Oha canı direkt. Ya vallahi sikeceğim bak. Ciddiyim bak. Sabrım taşıyor bak. Samimi diyorum. Uf, bunlar ne abi, siktirin gidin ya. Aha öldü. Fuck yeah. Öldü. Ne oldu lan tırıvırı? Tırıvırı. Neyse beyler, kusura bakmayın, sesim acayip kötü olabilir ve acayip acayip demeyeyim, kötü konuşmuş olabilirim. Çünkü hasta olacağım galiba, bilmiyorum. Neyse, bu bölümden de bu kadar, yeni serimizden. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.